Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Dinozor Pro kanalındasınız. Oyunumuzun adı Çemberde Kal. Zıp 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 çemberde kalacağız. O ne? Bir rüzgar geliyor. Ne? Aa, çemberden atıyor bizi. Zıplayalım. Zıplayalım arkadaşlar. Karşı koyalım rüzgar. Evet, geçtik. Efendim? İlk, evet, evet. Bak bak herkesler zıplıyor, görüyor musun? Dinozor Pro ne geliyor yukarıdan? Düşen örsler. Yani demirler. Aman tanrım, kaçmamız lazım. O ne ya, kral mı? Kral bu muymuş? Vay, buranın kralı benim. <laughs> Buranın kingi benim. Zıp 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 zıp. Bombalardan uzak duralım. Bombalardan uzak duralım, sakın ha. Kaçma. Dikkat edelim bombalardan. Aa, patladı patladı. Ama kurtardık kurtardık kurtardık. <laughs> Kurtardık. <laughs> Şimdi ne geliyormuş? Evet. Ha, hemen çemberden çıkın diyor. Neden? Çember daralıyor. Ha, çıkmayın diyor. Şimdi zaten çıkmıyoruz ki biz çemberden. Sıradaki robotlardan kaçınız diyor. Robotlar varmış. Aa, bunlardan kaçalım. Bunlar bizi zorlamaz ya. Bunlar kolay kolay oyunlar. Bak şimdi bak. Şimdi zıplıyoruz. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Zıp zıp zıp. Sıkıştık. Köşeye sıkıştık. İmdat! Aman tanrım, yukarıdan ne geliyor? Meteor geliyor. Meteor, meteor yağmuru. Oo, kaçalım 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 kaçalım. <laughs> Amanın amanın. Amanın da amanın. Amanın da amanın. Kaçtık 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 kaçtık. Şimdi arkadaşlar. Oo, bunun üstüne çıkalım mı? Çünkü lav gelecek. Lav gelecek. Lavın altında kalmayalım. Aman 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 aman. Lavdayım. Lavdayım. Aha, hemen. Ay, tamam, neredeyse lavın içinde kalıyorum. Ama arkadaşlar kurtardık gördüğünüz gibi. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Bombalardan kaçınto. Bombalardan kaçınto. Bombalardan kaçınto. Evet, canımız da gayet iyi. Dinozor Pro olarak buradayız arkadaşlar. Zıplamaya devam ediyoruz. İyi spor yaptık. Yine bir şey gelecek demek, yukarı çıkalım. Lav gelecek herhalde. Aman tanrım. Ha, tsunami'ymiş. Tsunami geçmiş. Tsunami'yi atlayalım mı üzerine? Oo!
Gelecek ama bir tane
Kurtardık. Gelmedi, kurtardık. Çember daralıyor. Çak bir beşlik. İşte bu kalan oyuncu sayısı yirmi sekizmiş. Arkadaşlar biz de yirmi sekizin içindeyiz. Gördük. Oo, bizi çemberden dışarı attı toplar. Aa, bizi sokamıyor içeri. Aman tanrım, çok az canım kaldı. Çok az. <laughs> Başım döndü. Başım döndü. Örslere dikkat. Örslere dikkat. Örslere dikkat. Evet arkadaşlar. Oyunlarımı beğeniyorsanız abone olun ve beğenin. Ve daha çok oyun gelsin. Like atın, like. Evet.